Merhaba, ben Nil Gün. Sıkça ya da seyrek baş ağrısı çeken bir insan mısınız? Size baş ağrınızı geçirmek için doğal bir yol öğreteceğim, bir teknik öğreteceğim. PiKi yöntemiyle, yani bütünsel kinesiyoloji yöntemiyle baş ağrınızı kısa sürede geçirebilirsiniz. Baş ağrılarının büyük çoğunluğu psikolojik nedenlerden kaynaklanıyor. Duygularınızı bastırmaktan, öfkenizi bastırmaktan, söylemek isteyip de söyleyemediğiniz şeyleri yutmaktan kaynaklanıyor ve bu başa vuruyor. Bir kısmı da tabii ki akşamdan kalmaktan <laughs> kaynaklanıyor. Şimdi baş ağrınızı geçirmeden önce ne yapıyorsunuz? Önce kocaman bir bardak su alıyorsunuz ve suyu bitiriyorsunuz. İnanın suyu içmek çok yararlı oluyor baş ağrısını geçirmeye. Ve ondan sonra benimle birlikte şunu yapıyorsunuz. Şimdi elinizi başınızın yanına koyun. Derin nefes alın. Verin. Bastırın başınızı biraz daha. Derin nefes alın. Verin. Biraz daha bastırın. Derin nefes alın. Veriyorsunuz. Ve son kez biraz daha bastırın. Evet. Şimdi elinizi değiştiriyorsunuz. Diğer elinizle öbür yana bastırıyorsunuz ve derin nefes alıyorsunuz. Veriyorsunuz. Biraz daha bastırıyorsunuz. Biraz daha bastırıyorsunuz. Biraz daha bastırıyorsunuz. Ve veriyorsunuz. Şimdi elinizi iki elinizi birden başınızın arkasına koyuyorsunuz. Ve bu kez başınızı dört kez öne bastıracağız. Bir, biraz daha.
Biraz daha. Boyun kaslarınızın çekildiğini hissediyorsunuz. Biraz daha. Aslında bütün bastırışlarda boyun kaslarınızın çekildiğini hissetmeniz iyidir. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kez alnımıza koyuyoruz ve alnımızı dört kez geriye bastırıyoruz. İyice geriye bastırıyoruz dördüncü kez. Yine boyun kaslarımızı hissediyoruz. Evet, başımızı bu dört yana bastırdıktan sonra baş parmaklarımızı şakaklarımıza dayıyoruz ve diğer elimizin dört parmağını alnımıza dayıyoruz. Gözlerimizi kapatarak yine dört kez derin nefes alıyoruz burundan ve güçlü bir şekilde ağızdan veriyoruz. Şimdi parmaklarımızı güçlü bir şekilde alnımıza bastırıyoruz ve parmak uçlarımızı kulağımızın etrafından güçlü bir şekilde bastırarak aşağı doğru indiriyoruz. Şöyle boğazımızı okşayarak geçiriyoruz ve omuzlarımızı sımsıkı tutuyoruz. Kendimizi kucaklarcasına sımsıkı tutuyoruz ve dört kez daha derin nefes alıyoruz.
Ve hayata şükran duyuyoruz. Tada! Büyük çoğunlukla baş ağrınız yüzde doksan dokuz oranında geçmiş olacaktır. Eğer hala baş ağrısı hissediyorsanız bütün bu prosesi yeniden tekrar edin ve su içmeyi hatırlayın. Buna rağmen başka nedenlerle, bilmediğimiz nedenlerle, fiziksel nedenlerle, ne bileyim travmayla ya da başka nedenlerle baş ağrısını, e, yaşayabilirsiniz. O zaman da lütfen hekiminize görünün. Sevgiyle.